Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel bir fotoğrafı sizlerle paylaşmak istedim. Can Yaman ve Demet Özdemir'in. Evet arkadaşlar, Can Yaman ve Demet Özdemir, e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in çıkışı onları hatırlattı. Herkes e, Demet Özdemir ve Can Yaman'ın da sevgili olduğunu ve ödüller töreninde ne kadar samimi görüntüler sergilediğini e, konuşuyordu. Ama sonrasında ayrıldılar. Şimdi aynı şeyi Hande Erçel ve Kerem Bürsin de yaptı. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in samimi görüntüleri herkesi çok etkiledi ve birlikte bu mutluluğun evliliğe doğru gideceğini konuşuyorlardı. Ama Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikteliği de son buldu. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. En harika kareleri sizler için paylaşıyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Yepyeni kareler sizleri bekliyor. Ve eğer isterseniz sizlere yepyeni kareler sunmaya yine devam ederim. Hoşça kalın.